Arkadaşlar merhaba. Jantsa'nın bilançosuna bakalım. Evvela etkinliklerden sonra da faaliyetlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Etkinliklerden başlayalım. Nakit döndürme süresinde değişen bir şey yok arkadaşlar. Stabil bir önceki çeyrekle. Net işletme sermayesindeki açık devam ediyor. 297 milyon pardon arkadaşlar. Nette borçlu. Net yabancı para pozisyonu 630 milyon. O da öz kaynaklarının %28.67'sine denk geliyor. Dolardaki yukarı yönlü bir hareket şirkete olumlu katkı yapar arkadaşlar. Nakit akışı bir önceki çeyreğe göre zayıflamış arkadaşlar. Yani yaptığı karı kasaya koyamayınca biz öyle diyoruz arkadaşlar. Yaptığı kar kasaya girmeli. Girmezse nakit akışı olumsuz oluyor. Ne kadar girmezse o kadar olumsuz. Bir önceki çeyreğe göre olumsuz olmuş. Çeyreklikte herhangi bir yatırım yok arkadaşlar. Görünmüyor. Hatta bir önceki yatırım da iptal etmiş diyebiliriz arkadaşlar. Stoklar da çeyreklikte 13.50 oranında artmış. Etkinlikler orta karar sevgili arkadaşlar. Ama yatırım iptal ettiğini bilmemiz lazım. Çoğu şirket bunu yapmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben bunu dile getirmiyorum ama çoğu şirkette yatırım iptal olmuş. Yani önceki işte duran varlık alımından kaynaklanan çıkışlar tekrar iptale dönüşmüş. Bundan haberiniz olsun. Kar kısmına gelince orada da önemli bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim faaliyetlere arkadaşlar. Biz her şeye çeyreksel ve yüzdesel bakıyoruz. Sebebi de şu arkadaşlar, niye rakamları size vermiyoruz da yüzdesel değişimler veriyoruz? Şimdi 100 satışın 100 ise 101 olursa, 102 olursa, 103 olursa artarak değil mi? Artar yani. Bunun bir anlamı var mı? Yok değil mi? Enflasyonist ortamda zaten satışların zaten artması lazım arkadaşlar. Önemli olan anlamlı bir şey artmış mı? Yüzdesel ne kadar artmış değil mi? O anlamlı olduğu için onun için size yüzdeleri söylüyorum arkadaşlar. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimleri söylüyorum. Bir de bir yıl geriye gidip kendisiyle aynı çeyrekte ki yüzdesel değişimlere bakıyoruz. Hem bir mevsimsellik var mı yok mu hem de bir yılda çizdiği rotaya bakıyoruz. Sonra gidip kendisini ne kadar sürede amorti ediyor öz kaynaklar ona bakacağız. Sonra da alternatif yatırımla kıyaslayacağız. Yatırımın doğru olup olmadığını kararını vereceğiz. Yani alternatif yatırımı geçmeyen Enflasyonu yenemeyen hiçbir şirket size kazandırmaz arkadaşlar. Kazanmış gibi görürsünüz ama zarar edersiniz. Fiyatı oynuyorsanız sorun yok. Zaten fiyatı piyasa belirler. Ancak değeri de yatırımcı belirler. Yani onu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Bütün bunlardan bahsettikten sonra hadi başlayalım hasılatla. Hasılat geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre %9.06 oranında azalırken arkadaşlar şu anda 11.81 olmuş. Bir önceki çeyrekte 6.65'miş. Dolayısıyla hasılatta her iki çeyrekten olumlu bir gelişme olmuş. Gelelim her sattığı 100 liralık maldan, yani yaptığı hasılattan ne kadar faaliyet kar elde ediyormuş? Geçen sene bu oran 14.25'miş. Şu anda 17.48. Bir önceki çeyrekte 10.07'ymiş. Burada da arkadaşlar her iki çeyrekten olumlu olmuş. Kar kısmına gelince her sattığı 100 liralık maldan geçen %21.10 net kar elde ederken şu anda 18.71 elde etmiş. Bir önceki çeyrekte 23.39'muş. Burada maalesef arkadaşlar aşağı yönlü olmuş. Esas önemli nokta burası arkadaşlar. Öz kaynaklar kısmı. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar hasılat elde etmiş? Bu da o öz kaynakların performansını gösteren bir olay arkadaşlar. Geçen yıl %68.78 hasılat yaparken şu anda 44.40 yapmış. Bir önceki çeyrekte 43'müş. Geçen senekinde kötü. Bir önceki çeyrekle aynı sayılır arkadaşlar. Gelelim her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretmiş? Bu geçen sene 9.38'miş. Şu anda 7.76. Bir önceki çeyrek 4.35'miş. Dolayısıyla geçen senekinden kötü. Bir önceki çeyreğinden iyi olmuş. Net kar kısmına gelince arkadaşlar, geçen yıl bu zamanlar %13.88 net kar yaparken her 100 liralık öz kaynağına karşılık şimdi 8.31 yapmış. Bir önceki çeyrekte 10.11'miş. Dolayısıyla bu da her çeyrekten kötü olmuş arkadaşlar. Çeyreksel olarak 189 milyon 802 bin 45 TL bir karı var arkadaşlar. Ancak bunun 87 milyon 927 bin 871 TL'lik kısmı arkadaşlar faaliyet dışından sağlamış. Haberiniz olsun. Yapar yapmaz, iyidir, hoştur. Ben onu bilmem. Ben rakamları size söylüyorum. Orada da esas faaliyetlerden diğer gelirler kaleminden yapmış onu. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar %13.86 büyürken şu anda 7.35 olmuş. Bir önceki çeyrek 8.84'müş. Dolayısıyla burada da her iki çeyrekten kötü bir performans sağlamış. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. 2022'ye 9'da %192.98 Yıllık kar öz kaynak büyümesine sahipken şu anda 68,43 olmuş. Zaten oradan bu yana bir düşüş eğilimi var. Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? 192, 103, 85, 78, 68 herhalde bir sonraki çeyrekte de 58 gelecek herhalde. Belli ki bir sıkıntı var, bir can kaybı, bir kan kaybı var ve devam etmekte arkadaşlar. Bizim baz aldığımız nokta 21.12.2021'de gördüğü en dip noktası 52.27'ymiş. Bu Allah'ın kanunu değil. Ben burayı baz almışım. Siz de başka tarafı baz alabilirsiniz arkadaşlar. O zaman 52.27'ymiş. Öz kaynaklar oradan bu yana %409.9 oranında çoğalırken fiyat %154 gitmiş. Ne anlatıyor bize bu? Arkadaşlar öz kaynaklar büyürken niye fiyat gitmiyor? Sebebi şu arkadaşlar. O 52.27 var ya, o fiyatın bize doğru olmadığını söylüyor. O zaman da pahalı olduğunu şirketin ve dinlenme moduna geçtiğini söylüyor. Zaten şurada da anlayacaksınız arkadaşlar. 5 yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri 1.32'ymiş. Şimdi kaç? 5.34 değil mi? İşte bunun için ayak uyduramıyor. Öyle söyleyeyim. Halka açıklık oranı 17. Yine dediğim gibi piyasa değeri defter değeri 1.32 şu anda neredeyse 4 kat arkadaşlar. 5.34. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi 0.83 ama dolar bir yere gitmedi. Yerde sayıyor. Dolardaki hareket buna en az %3, %5 bir katkısı olacak diye düşünüyorum. O da önemli bir rakam arkadaşlar. Öz kaynaklarına %5 etki, %3 etki çok ciddi bir orandır. Doların akışına göre orada en azından bir pozitiflik olabilir. FK 14.86, piyasa değeri defter değeri 5.34, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 11.78 olmuş arkadaşlar. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Defter değerimiz yani 24.89 ne kadar sürede 133 lira olacak? %68.48 büyümeyle arkadaşlar. Bu büyümeyi sürdürürse, burada değişiklik olursa değişir. Şu anki performansıyla o da 3.21 yıl, yani 38, 39 diyelim arkadaşlar. 39 aya tekabül eder. Siz 133 lira para vererek 39 ay sonraki öz kaynağı almış oluyorsunuz. Ben buna hava parası diyorum artık. Size az gelir, çok gelir. O karar size ait arkadaşlar. Zirve fiyatı 179.50'ymiş. Zaten zirvesinden şu anda %25.91 aşağıda. Bir önceki çektiğimiz bilançoda da beğenmemiştik. O zaman da fiyatı 153 liraymış. 153.70.
Yani 3 ayda neredeyse arkadaşlar gitmeyi bırakın aşağı doğru gelmiş yani. O bilançoda da beğenmemişiz. O bilançonun rakamlarının bile aşağısında. Nedeni işte arkadaşlar bu önden fiyatladığı için yavaş yavaş dinlenme moduna geçmiş. Alternatif yatırım aracıyla kıyaslayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bizim ortak olduğumuz kısım şurası 24.89. Yani biz öz kaynaklara ortağız. Bu defter değeri de birim başına düşen öz kaynak miktarına defter değeri diyoruz. Sevgili arkadaşlar o da 24.89. Bunu %68,43'te çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaklarından dolayı kazancımız 17 lira 03 kuruş olacak. Peki biz ne veriyoruz? 133 lira veriyoruz. Bunu faize yatırsak 58 lira 52 kuruş kazanacağız. Yine yağ, şeker, tuz alırsak da enflasyondan kaynaklanan 72 lira 47 kuruş kazancımız olacak. Dolayısıyla şu anki performansıyla alternatif getiri şirketin getirisinin 4.25 katı. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Alternatif getiri daha cazip oluyor değil mi? Şimdi siz paranızı buraya yatırırsanız kazanır mısınız? Evet, 17 lira kazanırsınız. Ama öbür tarafta 72 lira kazançtan mahrum kalırsınız ve paranız enflasyona karşı erir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Fiyat oynuyorsanız o başka bir şey tabii. Onu bilemeyiz. Şimdi arkadaşlar burada bir dengenin unsurun oluşması lazım. Yani defter değeri büyüme fiyat ilişkisi kopuk. Şimdi bunun 72 lira olabilmesi için, 72 liranın üstünde bir performans gösterebilmesi için bu öz kaynak büyümesinin en azından 24, 60, 72 tabii. En azından %300 gibi bir şey olması lazım arkadaşlar büyümesinin. Eğer siz yaptığınız çalışmalarda ileride bunun yatırımı var, şu var, bu var, şey oldu, böyle oldu, yağmur yağdı falan. Bu %300 büyümeyi sağlayacak diyorsanız o zaman mesele yok, sorun yok arkadaşlar. Yok eğer bu %300 büyüme olmayacak ve büyüme de gördüğünüz gibi aşağı doğru eğim devam ediyorsa ve devam etmekteyse o zaman arkadaşlar fiyatın gerilemesi lazım ki o parayı faize ve enflasyona yatırdığımızda şirketin gerisinde kalsın. İşte bunun hangisinin olacağını siz karar vereceksiniz. Ya öz kaynak %300 büyüyecek ya fiyat gerileyecek. O parayı enflasyona ya da faize yatırırsak şirketin gerisinde kalacak. Dolayısıyla şu anki performansıyla alternatif getiriyi yenemediği için yenememiş yani yenememiş sevgili arkadaşlar. Her ne kadar bilançoda yıllık büyüme %68,43 olsa, bizim enflasyon rakamımız da %54 onun üstünde olsa da mesele bilançoda değil, mesele fiyatta arkadaşlar. Değil mi? Mesele bilançoda değil. Sevgili arkadaşlar bir şeyi çok çok önceden fiyatlamış. Bundan dolayı da bir dinlenme moduna geçmiş, bir patinaj moduna geçmiş sevgili arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar ne anlattık? Fiyat gitmez falan mı diyoruz? Yok, öyle saçma bir şey söylemiyoruz. Fiyatın nereye gideceğini bilmiyoruz arkadaşlar. Fiyatı dediğim gibi piyasa belirler. Bizim elimizde de bir küre yok. Fiyat düşer çıkar. Öyle bir iddiamız da yok. Öyle bir amacımız da yok. Çünkü biz trader değiliz. Onlara hitap etmiyoruz. Parası olan birisi bunu 133'ten 133 bine bile götürebilir. Veya 3 lira 5 lira seviyesine gelir. Bir piyasada kötü bir hareket olur. Bizim onu bilmemiz mümkün değil. Bilsek en ucuz fiyattan alıp en pahalı fiyattan satarız. Ya da düşeceğini kesin bilsek gideriz açığa satış yaparız, short yaparız falan filan. Bunu bilmiyoruz. Amacımız bu da değil. Bizim amacımız arkadaşlar şu. Biz yatırımcı ile ilgileniyoruz. Ve yatırımcı da diyoruz ki sen şirkete yatırırsan kazanacağın para belli. 1 lira kazanacaksın. Alternatif getireceksen 4 lira kazanacaksın. Dolayısıyla sen bu şirkete yatırım yaparak alternatif kazançtan olursun. Değil mi? Ve paran enflasyona karşı erir. Şu anki pozisyon bunu gösteriyor. Sevgili arkadaşlar, gerisi size kalmış. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.